19. Piri Davut Şenlikleri düzenlendi. Piri Davut'un 1580 yılında vefat etmesinin ardından 436 yıldır kurbanlar kesilerek kutlanıyor. Şenlikler kapsamında 500 kurban kesildi. Köydeki Piri Davut Türbesi yanında düzenlenen şenlikte kesilen kurban etleri davetlilere ikram edildi. Şenliğe Keban Kaymakamı Hayrettin Baskın, Keban Belediye Başkanı Fethi Atlı, İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Nazif Bilginoğlu, il dışından ve Elazığ'dan çok sayıda vatandaş katıldı. Piri Davut Şenliklerinde 500 tane kurban kesilirken kurbanlar vatandaşlar tarafından pişirilerek hep birlikte yenildi. Şenliklerde açıklamalarda bulunan Ulupınar Köyü Kültür Dayanışma Derneği Başkanı Aydın Akgün, Piri Davut Şenlikleri düzenlemedeki amaçlarının birlik beraberliği artırmak olduğunu söyledi.
İnsanlara doğrunun, bilginin, sevginin mesajları verilir. Bizler insanlara barışın, kardeşliğin timsali olan Piri Davut'u yaşatmak için bu etkinlikleri düzenliyoruz.
Ulupınar Köyü Muhtarı Hayrettin Tuncel de Piri Davut Şenliklerini devam ettirdikleri için çok mutlu olduklarını söyledi.
Atalarımızda bize miras bırakılan bir kültürü, bir mirası yaşamanın ve yaşatmanın sevinci içinde burada toplanmış bulunuyoruz. Sevgi, hoşgörü, kardeşlik, birlik, beraberlik bugün burada mevcuttur.
Elazığ Belediyesi eski Başkan Vekili Atik Birici de bu tür etkinliklerin desteklenmesi gerektiğini belirtti.
Güzel insanlarla beraber olmak, bunların en mutlu günlerinde yanında olmak, yılda bir sefer yapılan etkinliklerinde hep beraber olmaktan ben gurur duyuyorum. Bunlara zamanı geldiğinde destek de olduk. Bu insanlar bizim insanımız. Ne güzellikler var. Yani bu güzellikleri bozmaya hiç kimsenin hakkı yok. Ben demin şu toplumda gördüm. MHP'ye oy veren var, AK Parti'ye oy veren var, CHP'ye oy veren var, HDP oy veren var, Saadet Partisi'ne oy veren var. Bütün oy veren insanlar burada. Yani bu insanların bu güzelliğini bozmaya, buraları huzursuz etmeye kimsenin hakkı yok. Bu güzel Türkiye'yi, bu güzel memleketimizi.
İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Nazif Bilginoğlu ise şenlikte birlik ve beraberliğin çok güzel olduğunu söyleyerek bu tür şenliklerin devam etmesi gerektiğini söyledi.
Buradaki bu güzel insanlarla, buradaki hemşerilerimizle, buradaki kardeşlerimizle bir inanç birliği altında hakikaten çok güzel bir şey, birliktelik, beraberlik var. Memleketimizin her zaman bu şekilde birliğe, beraberliğe ihtiyacı var. Memleketimiz elbette çok güzel. İnsanıyla, yapısıyla, inançlarıyla herkese yer olan, herkesin birbirine saygı, sevgi göstermesi gereken bir ortam.
Keban Kaymakamı Hayrettin Baskın da etkinliği düzenleyen Ulupınar Köyü Kültür Dayanışma Derneği'ne teşekkür etti.
Yaklaşık 400 yıldır uygulana gelen Başpınar Piri Davut şenlikleri bugün de tüm ihtişamıyla, tüm görkemiyle gördüğümüz kadar icra ediliyor.
Bilindiği üzere bu tip etkinliklerin, bu tip festivallerin çok büyük faydaları bulunmaktadır. Malumunuz olduğu üzere bu tip etkinlikler her şeyden önce insanlar arasında yardımlaşmanın, dayanışmanın, sevginin, kardeşliğin, hoşgörünün ve nice güzelliklerin yaşanmasını sağlamakta, kültürel ve tarihi değerlerin devamlılığını sağlamaktadır.
Etkinliğe katılan vatandaşlar da Piri Davut şenliklerine sürekli katılmaya çalıştıklarını ifade ederek şenliklere katılmasının kendilerini çok mutlu ettiğini söyledi.
Vallahi bu bizim ta büyüklerimizden gelen bir gelenek. Bunu yıllardır devam ettiriyor. Çok güzel bir şey.
Ya bir Vanlar için çok şey anlamı var yani, çok şey ifade ediyor ve yüzyıllara dayanan bir gelenek bu. Öyle devam ediyor işte. Biz de bunu destekliyoruz.
Güzel bir şey. Köyüm değil ama ben Halköylüyüm. Yeni Çubuk Halköylüyüm. Buraya çocuklarla gezmeye geldik. Eğlensinler diye duyduk biz de.
Yerimiz çok güzel. Ben de buralı değilim. Sünköy'ünden gelmişim. Çok güzel. İlk defa geliyorum.
Gençlere diyorum ki bizim devam etsin böyle geleneğimiz.
Yapılan şeyler güzel. Bu kadar uzak bir yerde bu kadar şeyi organize edip insanların emrine sunmak da güzel bir şey.
Köyümüz bunu bir gelenek haline gelmiştir. Biz atalarımızda kalktık 100 seneden beri, yani bildiğim kadarıyla 100 seneden beridir bu gelenek devam ediyor. İnşallah bundan sonra da devam edecek.
Eşim bir Vanlı olur kendisi. Ailece hepimiz buradayız. Kurbanlar kestiler. Herkesin Allah kurbanını kabul etsin.
Bir Vanlı olarak dünyanın neresinde olursa olsun, ülkenin neresinde olursa olsun bugün bir mıknatıs gibi çekiyor. Tabi burası tam da insan olmanın ve insan olarak da neler yapmamız gerektiğini gösteren bir etkinlik.
Çok güzel bir şey. İnsanların birlik ve beraberlik, tam barış ihtiyaç olduğu zaman bir şenliğe katılmakta çok mutluyum.
Valla çok güzel oluyor. Yani bu şenlikler yani memleketimize, milletimize bazı örnekler oluyor. Yani bu etkinlikler çok güzel oluyor.
Ortak bir yemek yapma olayları var. Görüyorsunuz işte. Bunlar hep hoş şeyler yani.
Biz artık o eski şey geçti, gizli kapalı şu bu yok. İnsanları insan gibi seveceğiz, ayrım yapmayacağız.
Vallahi işte 400 yıldan beri devam ede gelen bir gelenek, görenek halen devam ediyor. Biz de o anenelere uyuyoruz.
Ayrıca Piri Davut Şenliği'nde Ulupınar Köyü Kültür Dayanışma Derneği tarafından televizyonumuza şenliklere katkılarından dolayı plaket verildi. Keban Kaymakamı Hayrettin Baskın tarafından verilen plaketi televizyonumuz çalışanlarından Cemil İzgi aldı.
Kaymakam Bey.